Enstrüman eğitimi almaya karar verdiniz. Enstrümanınızı seçtiniz, aldınız. Sizin için doğru hocayı buldunuz. Birinci ders. Hoş geldin, nasılsın, iyi misin, neler yapıyorsun? İkinci ders. Üçüncü telde birinci ve ikinci parmağını bas. Şu ikiyi birazcık daha aç, birazcık daha. Evet evet, böyle iyi. Üçüncü ders. Bak bu parça çok güzel. Ben sana bu parçayı çalayım, öğreteyim. Sen şimdi beni videoya çek. Ondan sonra benim parmaklarımı taklit ederek kendin evde çalışırsın. Dördüncü ders. Ya ben aslında sana notaları öğretirim de boş ver, uzun iş. Hem bu şekilde çalışırsan kulağın da gelişir. Senin için çok daha iyi olur. Sevgili öğrenciler, eğer böyle bir durumun içerisindeyseniz yapmanız gereken şeyi size hemen gösteriyorum. Bu süreçte birçok öğrenciyle tanıştım. Bunlardan bir kısmı birçok parçayı hatırlayabildiği kadarıyla notaları olmadan çalan öğrencilerdi. Bir diğer kısım ise çok daha kötü. Kendi kendilerini öğrenmeyi reddetmişler. Parmak numaralarına bakılıyor. Teller bir şekilde ya değişiyor ya değişmiyor. Ama önemli olan parmak numarası. Peki nota? Hocam ya notayla okumak çok zordu. Bir de çok karışık bir şey, anlamıyorum da. O yüzden parmak numaralarını takip ediyorum veya notaların isimlerini altına yazıyorum. Hadi gelin sizlerle birlikte bir oyun oynayalım. Size şimdi bir kitaptan herhangi bir cümleyi okuyacağım. Ve benden sonra o cümleyi tekrar etmenizi isteyeceğim. Ama noktasına ve virgülüne kadar tekrar etmenizi isteyeceğim. İçerdiği tam ve yarım tonların ardışım biçimi açısından 2 tam, 1 yarım, 3 tam, 1 yarım kalıbını oluşturan dizilere majör dizi, temelini bu dizilerden alan tonalitelere ise majör tonalite denir. Durun, hemen tekrar etmeyin. Bir videonun sonu gelsin, saatler geçsin, araya bir günler girsin. Biraz o arada tekrar etmeye, hatırlamaya çalışın. Peki tekrar hatırlayabilecek misiniz? Birinin ezberletmeye çalıştığı bir şeyi ancak kısa süreli olarak öğrenebilirsiniz. Parmak numaralarına bakmaktan kurtulun. Ben dinlemeden çalamıyorum. Önce siz çalsanız, ondan sonra ben tekrar etsem demekten kurtulun.
Run, Forrest!
Alfabeyi öğrendiniz. Belli bir yaşa geldiniz. Şu an kim size karışabilir ki hangi tarzda hangi kitabı okuyacağınıza, hangi kitabı daha çok seveceğinize kim ne diyebilir ki? Özgürsünüz çünkü okuma yazmayı biliyorsunuz. Özgür olun. Müziğin alfabesini öğrenmek için çaba harcayın.
Nota biliyor musunuz? İster caz çalın, ister Türk müziği, ister klasik müzik, kim size ne diyebilir ki? Müziğin çok yönlülüğünü, müziğin evrensel diliyle birlikte keşfedin. Bu arada cümleyi hatırlayanınız var mı? Kimler tekrar edebilir?